Hemen gençler, ben tekrar merhaba. Bugün Solar Survival oynuyoruz. Arkadaşlar bir aksilik oldu, kusura bakmayın.
Evet.
Böyle devam edeceğiz ve aşağıda şey varmış. Onlar buradan geliyormuş. Kapatıyorum, tamam. Gel. Şimdi şunlar burada. Gel, amına koyacağız bunların. Amcına koyacağız.
Ben gireyim mi?
Hayır. Girme sakın, çok kişi var.
Evet, özür dilerim.
Dur ben şey kapatacağım. Dur ben de şu yanı açayım. Şuradan bak hepsini. Nelere bak.
Yiğit ben kazıyorum.
Tamam tamam hepsini alacağız şimdi.
Kazdım. Aa.
Tamam girelim mi?
Okçu. Okçu al. Girelim. Al geldi.
Hayır. Hayır.
Geldi piç.
Ne?
Vurma. Aa, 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 öldüm.
Enderman what? Abi sen nerede? Anam açalım. Acele gel.
Amına kodum piçi.
Bak Çınar acele gel, acele gel, acele gel, acele gel. Tamam aldım. Nerede?
Tamam. Yiğit altınları ver.
Tamam veriyorum. Tamam. Al attım, tamam bunlar. Tamam gireceğiz içeriye. Çizdim. Tamam girdik. Evet girdik. Olema. Anam açalım anam.
Ananaçoğlu.
Ha yanlışlıkla sana vurdum. Sen de bana vurmuştun.
Evet. Yukarıdalar mı bunlar?
Hayır aşağıdalar bunlar. Diamond şey olmuş gerekiyor burada. Of abi. Çınar çekil.
Buraya nasıl geleceğiz?
Bir dakika.
Oh, Enderman, Enderman, Enderman. Öldüm.
Enderman amına koyacağım Enderman.
Yiğit nerede?
Enderman bak orada. Karşıda amına koyacağım.
Bu Enderman.
Gel bak şurada gel. Al bak şuralara. Şuna bakın ben. Abi yanındayım ben.
Ha burada.
Aldın mı?
Al, al burada bir tane Enderman var.
Enderman kesiyorsun.
Kestim, kestim. Oğlum kılıcım bitecek benim.
Bende var, evet bende var bir tane.
Ver.
Attım. Bak kapının önünde.
Hani? Ha. Tamam.
Ha, gel şurada da bir tane olması gerekiyordu, gel. Gel.
Tamam.
Buldum.
Niye?
İkinciyi buldum.
Nerede?
Ha burasıymış, gel. Aşağılara inmemiz gerekiyor. Aa, pardon.
Aa, burada.
Şimdi aşağı doğru ben ev yapıyorum, gel.
Tamam yol yap.
Gel.
Oradan bir şartla şey yapalım, tamam mı?
Her şeyi öldürmeye başladım.
Tamam. Uf ya, çok kaşınıyor bu senin kulaklık.
Aa, siktir et ya. Denizin çok mu iyi geliyor?
Evet. Güzel, bayağı bir. Şu yanlara biraz.
Şimdi
Ya ışık olsa.
beni öldür. Ha?
Öyle mi diyorsun?
Ama evde var mıdır?
Yok.
Tam olsun ya.
Arkadaşlar bir şey yapsak aynen. Arkadaşlar kusura bakmayın ama şunu yapalım ya. Ya.
Ya game mode mu?
Aynen.
Ya ama birkaç tane al, 64 kalma. 17 tane mi ne al?
Yok. Ya bir tane bir stack 64 aldım ya. Abi çıkmaz zaten.
Ya. Evet hadi.
Tamam.
Arkadaşlar çok üzgünüz. Game mode bir daha hiç kullanmayacağız.
Özür dilerim. Ama yani
Ama zor duruma yani. Hiç.
abi kaçlar abi kaç kaç.
Abi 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 abi. Al al creeper al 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 al. Creeper patla patla. Patlasın o. Amına koyacağım ama ha. Patla. Oo.
Ben ölmek üzereyim de gerideyim şu an.
Güzel. Tamam. Oğlum yavaştan kesiyoruz.
Gel.
Ay.
Aa Çınar amına koyayım seni, TP oldum, bekle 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 bekle.
Oğlum öleceğim.
Bekle.
Öldüm.
Öldün mü? Amınıza korum. Of. Çınar TP ol, TP ol, TP ol, TP ol.
Oo! Oh my gosh. Oh my gosh. Oh my.
Ne diyor? Ya bu iplere bak ya. Çık orada valla. Çünkü silver üçler çıktı. Çünkü hep silver üçler. Amına koyayım. Ananın amcını sikeyim oğlum. Ya böyle mi halledeceğiz orayı?
Hayır. Game mode'dan halletsene ya.
Evet.
Oğlum halledemeyiz ki artık.
Hayır. Amınıza koyayım sizi. Gelme artık.
Oh, oh my gosh.
Gelme.
Oh my gosh.
Çınar Çınar. Hayır Çınar. Hayır.
Ya. Sen TP'lendin mi?
Hayır hayır hayır. Şu an duruyorum. Yavaştan keseceğiz. Hayır.
Ya of ya.
Gel yatak gel. Gel. Gel yatalım. Yeniden gideriz.
Ya.
Davet hemen itemleri alacağız.
Sen game mode'da git oraya sana. Sen game mode'da git.
Bana TP mi olacaksın?
Evet.
Tamam. Bekle daha TP olma. Dererem, dererem. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bu gezegenden nefret ettim amına koyayım.
Ya ben de ya bu hani Yiğit
Ya da şöyle yapalım. İtemleri alalım, Diamond'lı gezegene gidelim.
Diamond'lı mı?
Böyle kullanarak gidelim.
Hayır. Hadi sen geldin mi?
Her zaten Diamond'lı gezegen mi? Kazamayız ki amına koyayım.
Yiğit hadi. Geldin mi?
Ay, yok gelmedim, bekle. Bekle.
Var ya şu an hiçbir şey bulamazsın burada. Hiçbir şey kalmamış ki. Bir tane okçu kalmış o kadar.
Geleyim mi?
Evet. Hayır.
Ah, oh, abo, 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 abo. Hiçbir şey kalmamıştı dedin ya. Yalan atma ki sen.
Hiçbir şey kalmamıştı. Yeminle videoda görürsün bak. Yeminle hiçbir şey kalmamıştı.
Ah, ah, ölüyorum.
Bana ne ya, git. Şu spawnerları kazak mı? Aynen.
Kas, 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 kas. Şu ilerle. Kas, kas sen, kas.
Neler neler neler. Hayır.
Olsun.
Silverfish'ler full var burada. Kaç. Kaç Çınar. Hayır pas. Bana şey at, at bana. Tamam kim vuruyor? Amına koyayım oğlum senin. Ne vuruyorsun sen bana? Ne vuruyorsun? Dalayarak. Dalayarak ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun? Heh.
A vuruyor, a vuruyor, a vuruyor.
Kim?
O vuruyor, piç.
Enderman.
Evet. Bana vuruyor, amına kodum piç.
O piç.
Yiğit bir şey doğacak.
Bat Çınar. Öldün mü? Basma basma.
Evet öldüm.
Basma basma. Basma.
Geldim mi?
Ona basma, bekle. Hayır gelmedim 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 gelmedim. Yapalım tamam tamam tamam. Amına koyayım seni. İple ne patlıyorsun Creeper?
Evet patladı.
Senin amına koyayım. Ya aa şeyini kırmamışız. Enderman'ı. Kır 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 kır.
Diamond Sword bizim sin. Oğlum, bütün eşyalarımız gitti.
Tamam baş. Ya bunu nasıl kazabileceğiz ki?
Evet oğlum.
Aa yok o değildi. O başkaydı değil mi? Gel gel.
Game mode'da kalsak sonra kazarız tamam.
Hayır hayır hayır. Artık sonra bir şey buluruz bence videoda değilken.
Hı-hı.
Ama muhtemelen game mode'dan yapmayacağız. Sende var mı? Biraz. Ha varmış. Bayağı varmış hatta. Tamam tamam. Al, gelebilirsin ona. Şimdi nereye gidelim?
Abo düştüm.
Enderman nerede amına koyayım? Şurada değil mi? Bak Diamond'lı gezegen.
Dur göreceğim de ben göremem ki.
Sen Çınar. Nasıl demir kazanabiliriz ki?
Ben kazanacağım.
O zaman böyle yapalım. Ben Diamond'lı gezegene giderken sen de şey yap. Nasıl şey arama, iron bulmaya çalış. Tamam.
Sen Diamond gezegene gideceksin de nerede bu mu?
Evet bak ileride sen göremiyorsundur. Siktir et. Sen eve git.
Eve mi?
Evet. Biraz iron bulmaya çalış.
Neden? Iron bulmaya çalışacağım ben.
Evet.
Yiğit ben nasıl iron bulacağım?
Bulursun bir yerlerde vardır Çınar.
Yiğit yok. Hiçbir yerde yok. Allah Allah. Bağırtma beni.
Daha çok ülke var ya valla. Ya muhtemelen 12. bölümde biter. Değil mi?
Yiğit.
What?
Au.
Neden öyle saçmalık yapıyorum ki?
Ya. Yiğit ya, kızdırma beni.
Hı. Bunun içi. Oh my god.
Yiğit. Taş bulacağım ben sadece.
E taş bulup da ne yapacaksın? Ha o sen orospusun. Video bu kadar olsun mu ya?
Hadi ya. Bu bölüme de gidelim. Olsun.
O zaman şöyle yapalım.
Ne?
Biz ikimiz ayrı aramaya çıkalım.
Hı hı.
Bulup time gene gidelim. Tamam.
Tamam.
Oo düşüyordum. What? Abi. Çınar. Abi.
Sen oraya içine mi girdin?
Ay.
Girmedin değil mi?
What? Creeper neden patladı? Aa diamond diamond. Başka var mı diamond? Aa, anamı sorun, anam harbi. Hop hop pezevenk. Pezevenk ailesi. Pezevenk ailesi. Ha. Tamam bekle.
Yiğit ayrımı biliyorum nerede olduğunu. Ama biraz çok uzak.
Blok lazım. Blok deme ya, rahat blok.
Yiğit.
Aslında hani yanlarda şeyler var ya normal.
Yiğit şuraya gideceğiz. Gel. Gel buraya gidiyoruz.
Tamam normal alsan şeyini. Render distance'ını.
Yarın mi?
Ya. Hani video settings'e gittin ya oradan.
Bu mu?
Ha işte bak en yukarıda gidelim ya.
Bu.
Evet. Bas bir kez daha. Bir kez daha.
Ay tamam.
Senin dayanmaz öteki kötü tamam. İşte.
Ha bak.
Aşağıda da var ama. Aşağıda.
Bak. Yiğit.
Yok.
Tamam oraya ben gideceğim yavaş yavaş tamam. Ha! Amına kodum, amına kodum, amına kodum, amına kodum, al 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 al. Oo.
Oyaman mı diyorsun?
Evet, o yaman. Oğlum ben şeyler
Oyaman.
Taş kazacaktım ama neyse taş kazmıyorum.
Geldim geldim. Şu bura falan yazıyor, Black Wool falan diyor. Nasıl olacak o gezegen arkadaşlar? Bir yardım etsenize bana.
Oo.
Ha, Google ya, bu arada artık videolarda yorumları kapatacağım. Google Play
Yiğit buldum. Yiğit.
nerede sen what?
Buradayım. Buradayım bak.
Bir dakika ha.
Tamam. Yiğit gel.
Ne iron mı?
Hayır. Bak. Senin bulmadığın yeri buldum ben. O senin bulmadığın yeri burada bir tane zombi şeyi vardı.
Ne var ki?
Kesmedin ya, o yüzden onu söyledim.
Ha.
Kaz hemen iron kazmaya gidiyoruz. Benim pickaxe'im kırıldı. 50 tane topladım. Bir yer mi buldun? Zaten orası mal.
Gelmişiz tamam.
Evet. Bana yardım eder misin? Ama etme, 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 etme. Ben eve gidiyorum. Tamam.
Bu kadar bona var ki amına koyayım. Ne yapıyorsun sen? Bak sen şuradan gidebilirsin ha. Dur neredesin sen?
İyi sıkıştım.
What?
Sıkıştım.
Ha.
Kaz. Kaz bir... Ah, tamam.
Amına koyayım. Mikrofon ağzım gelmiş, ben sinek var diye uğraşıyorum.
<laughs>
Ne kadar salak.
Oh!
Değil mi? Bak iron yer buldum. Yakında hem de çok yakında.
Şu mu?
Hayır bak eskiden konuşmuyor. Ya basit zaten amına koyayım. Bulmak.
Oğlum, en zor elmas bulmak. İşkence.
Yok lan. Çıkıyor vallahi. Ya, işkence de yani çıkıyor ama acaba.
İşte oraya gitmiyor musun sen? Gidiyorsun.
Allah atladım.
Neden?
Ölüyorum abi, ölüyorum.
Geleyim mi?
Ya.
Ne oldu?
Daha işkence çektirdi hep. Değil mi bunu bana?
Ben taş kazmaya gideceğim de. Koşamıyorum. O siktir. Koş. Koşsana koş. Koş.
Hayır al onu.
Tur.
2. 2.
3 olacak o. 3.
2 4 olacak ha. Haberin olsun.
Neden?
Sana hep olacaksın ha.
Ol. Güvenliyim.
Şimdi
Güvenli değilim.
olmaz zaten amına koyayım. Olmayacağım ki zaten. Biraz daha kazanmam gerekiyor.
O piç. Bakalım. Şimdi sandığı açalım, katılım her şeyimizi. Sonra şimdi
Bir dakika. Bekle bir dakika. Ben çok tehlikeli işler yapıyorum amına koyayım. Ben ne yapıyorum lan? Ne yapıyorum?
ama ne yapıyorsun sen ya?
Ben 4 tane buldum.
Ne?
4 tane buldum şey ayrı. 4 tane.
Iron 4 tane buldun.
Başka bulmak bayağı zor. Bayağı zor. Ben
Baya zor, baya zor.
What? Ha, yanlış yazmışım orada. Ha, geldim. Bak kızıyorum, pişirilsin şunlar.
Tamam.
Demirler, demirler, demirler.
Ah Yiğit akşam.
Aa, biliyorum yatak. Gördüm.
Hadi.
Bekle. Yeşil wool'u katıyorum. Kaç wool kaldı acaba? 6-7 tane wool kaldı. Ya ananın götünü sikeyim.
<laughs>
Güldürme ya, var ya. Gülmek istemiyorum. Gel. Bak öleceğim, vur bakayım bana. Abine vur bakayım biraz. Abi vurmayın. Vurdu iple, vurdu. Dur, itemları alayım ben. Alma sen, alma.
Ooh, ooh baby baby, ooh baby baby.
Ben al. Ne diyorsun amına koyayım?
Ooh, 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 ooh.
Lav var burada. Ben orayı lav var.
Evet, bir tane var, bir tane var evde.
Balkabağı dolu ya, ben orayı lav var zannettim.
Mal. Balkaya böyle ne yapılıyordu ya?
Bırak.
Yarak mı yapılıyordu?
Yok. Bir şey yapılıyordu. Aynen yarak yapılıyordu. Hani Endermanlar var ya.
Evet. Ha biliyorum da o öyle.
İşte ama ne istiyorum başka?
Oğlum ölmem lazım benim. Koşamıyorum, bir şey yapamıyorum. Amına koyayım, açlıktan öleceğim.
Zıbar öl. Amına koyayım. Abi Diamond gezegene gidiyoruz. Pampa hazırlan. Ya ben neden pampa diyorum sana?
Pampa de bu, ne olur?
Yok.
Ölür müsün?
Ölürüm.
Ölürsün.
Ölürüm ama devam.
Ölürsün.
Gel hadi gel.
Ölürsün. O diamond buldum.
What? Aa evet, orada da diamond vardı.
Aşağıda. En aşağıda.
Evet.
Yarramda.
Evet.
<laughs> Yarramda.
Ya ne geliyorum ya. Hadi gel, ben gidiyorum.
Sen git.
Bana tepe ol.
Tepe olmayacağım.
Var.
Taş kazıyorum Yiğit ben.
Var orada bir de chest var. Dakikamıza bakalım.
Aldık ya.
Dakikamıza bak.
Dakikamıza kaç dakika bakacağız?
50 dakika bak.
20 mi?
<laughs>
Oğlum ben burada 64'lük diamond bulacağım. 64 tane. Yiğit o diamond şehrine git. Diamondları al.
Ben oradayım tam ben.
Yiğit.
Geldim oraya.
Diamond kılıncımızla onları fethet, diamond al.
Şu an var ya Diamond'ın oradayım. Şu an bütün hepsini kestim ben.
Ne?
<laughs> Evet. Doğru. Şu an Diamond'lar alıyorum. Oy Diamond'lar gelsin. 50 tane Diamond'ım oldu.
Oha. Ne çabuk.
Şaka amına koyayım, yedim mi?
Hayır.
Daha gelmedim ki amına koyayım. Keseyim.
Oh, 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 oh.
Yanıma green wool yani yeşil wool getiriyorum.
Oğlum ben sana hayvan gibi bir tane 64'lük yeter değil mi?
Ne?
65 tane olacak biliyor musun?
Ne getiriyorsun amına koyayım sen bana?
Ne getireceğim?
Taş mı?
Taş, taş.
Taş istemiyorum ben, taş.
Daşla şey yapmıyoruz mu biz?
Ne? Yok. Oğlum ben bunu bitirdim.
Hayır.
Sen neyi kafasında?
Biliyorum. Biliyorum yolu bitirdiğini.
Ne için getiriyorsun o zaman?
Hiç. Hani şey yapıyoruz ya item falan.
Laf olsun diye.
Hayır.
Ne için?
Item yapıyoruz ya.
<clears throat> Ateş çıktı.
Gerçekten mi?
Evet.
Gerçekten mi?
Chest çıktı. Bari geldim şu an diamondları da alıyorum. Harbi geldim şu an diamondları alıyorum.
Yiğit tamam ben
1, 2, 3,
Yiğit ben geleceğim biraz sonra, tamam mı, yapayım bunları.
4.
5.
Yok 5 olmayacak.
Ne?
5 olmayabilir. 5, 7 diamond.
7. Diamonds, diamonds, diamonds.
Lan chest gitmiş.
Ne?
Çınar. Hepsi ölmüş ki. Abi.
Kaz o zaman, kaz, kaz.
Hepsi ölmüş harbi.
Geleceğim ben sana.
Gel oğlum gel gel.
Aa, ölüyorum.
Ölme lan.
Ah!
Aa diamond çıkmış. Diamond alacağım bunu.
Ah!
Git ne yapıyorsun oğlum sen? Ah diye sesler çıkartıyor.
<laughs> Ah!
Yapma.
<laughs>
Yapma. Hayır diamond blok gidiyor taşta.
Ah!
Yapma Çınar ya.
Ama ölüyorum.
Ya
Ah! Tavada vurdum.
3 diamond bak 13, 14. Daha da var ha diamond. 15, 16, 17.
Yiğit 4 tane ender pearl. Dert, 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 dert.
Mavi bu arada mavi blok var bende şu an.
Mavi blok.
Şu an TP olacağım birazdan.
Olma olma. Ben geliyorum.
Ha diamondları olacağım.
Ben TP olacağım mal.
Dur. Alayım, aldım. Şunları alayım.
Yiğit bana diamond kazmaya yapayım.
Çok önemli çünkü bu dakikalar değil mi arkadaşlar? Ne dedim bana ben? Neyse bir dakika bakalım. Hadi.
Tamam dur bir dur.
Hadi amına koyayım seni mi bekleyeceğim? Seni
Tamam.